Hepinize merhaba gençler, ben Yusuf. Bugün Super Mario Land 2'de World 2'yi oynayacağız. Tabi World 2 neresi pek bilmiyorum. O yüzden gençler bir videoyu kesmem gerek. World 2'nin nerede olduğunu bilmiyorum çünkü öğrenmem lazım. Gençler World 2'nin hangi dünya olduğunu bulun, Space Zone'muş. Ve Space Zone nerede olduğunu da öğrendim şu an. Şu merdivenlerden şey oluyor. Dur önce kaydedelim şurayı. Pa pa la pa la pa pam. Pa pa la pa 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 la pa pam. Pa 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 la pa la pam pa la pa la pa pam. Bu baloncuk sönmüyordur inşallah. Bunu da kontrol etmek çok zor ya. Lan oğlum. Bu böcükler eksikti ha. Biraz yukarıdan uçmaya çalışayım en iyisi. Çünkü şu böcekleri değmek istemiyorum. Güzel, havada ateş edebiliyormuşuz. Hayır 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 ya, hayır ya, hayır ya. Hikayenin şurayı. Küçülmediğime şükredeyim en azından. Çok güzel. Burada bir yer mi var? Hayır. Oğlum. Neyse boş ver. Ne? Oğlum ben nereye gelmişim lan böyle? Arkadaş. Gençler bir video hafif kesmem gerek. Bir sorun oldu. Aslında yukarı gitmem gerekiyormuş. Neyse gelebildiğim an söylerim artık. Evet gençler, seviyeye geldim ama oynamadan da geçmek istemedim. Abi baloncuk bana gelmedi ya. Hocam bir baloncuk daha yollasana.
Arkadaş bu ne ya? Ne yapacağım ben şimdi? Gençler yine bir video hafif kesmem gerek. Evet gençler, bölümü geçebildim sonunda. Ve önce kaydedelim şurayı. Abi yine istemediğim şey olacak ya. Güzel. İşte bu. Sonunda Space Zone'a geldim. Dur önce kaydedelim şurayı. Oo, şuna bak, uzaydayız. Ha, dın dın dın. Dın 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 dın. Ah be. Uzayda bile zıplama özürlüsü müsün? Ne arıyor? Mario yani. Mario da nereden çıktı lan? Ne arıyor diyor sanki. Ama neyse. Dur önce kaydedelim şurayı. Al lan sana. Dur önce kaydedelim şurayı. Hayır be. Koş koş koş. Çok güzel. Bu geldi. Ya üstüme üstüme atıyor var ya. Üstüme üstüme atıyor. Dur önce kaydedelim şurayı. Ya bir geç şuradan be. Ya gerizekalı ya. Neyse ağzımı bozmayın şimdi. Heh. Dur bir kaydedelim şurayı. Al işte ya, al işte ya. Dur önce kaydedelim şurayı.
Önce bir yine kaydedelim şurayı. Al lan sana. Bir al be. Bir kaydedelim yine şurayı. Uzaydayken bile zıplama özürlüsü ya. Çizmeden yukarı çıkıyor var ya. Pis böcük. Ya hayvan ya. Ya Allah'ım yarabbim. Ya of. Al lan sana. Dur bir yine kaydedelim şurayı. Al lan sana. Dur bir yine kaydedelim şurayı. Ya of of. Baş belası ya. Bir şu diken de eksikti. Dur bir yine kaydedelim şurayı. Ya bir geç şuradan ya. Şu böcükten bıktım sandım. Dur bir yine kaydedelim şurayı. Güzel. Hadi bir bölüm sonu gelsin artık ya. Ya bir git. Aman bana ne. Evet gelin bakalım ikinci seviye. Bir dakika. Ha güzel. Son 2 dakika kalmış. Dur bir kaydım yine şurayı. Aa bu da ne böyle? Ha burada istediğiniz gibi şey yapabiliyor musunuz? Yeni yeni keşfettim. Al işte. Pis böcük. Tabi böcük de değil aslında. Ateş aralarından geçiyor lan. Ya gerizekalı yıldız ya.
Burası beni bayağı uğraştıracak herhalde. Dur önce kaydedelim şurayı. 10 dakika niye bu kadar çabuk geçiyor anlamıyorum ya. Ama neyse biz devam edelim. Bu arada bir tane yıldız vermişti bana. Burada ne var? Ama neyse boş ver. Biz bir kaydedelim yine şurayı. Şans eseri kırdı var ya. Abi bu beni mi takip ediyor? Dur yine kaydedelim şurayı. Şurada ne var çok merak ettim de. Tabii yine gelecek. Ha, öyle şey olacağını biliyordum işte. Aa bu da ne böyle? Ha, paraymış. Ben önemli bir şey sandım. Aslında pek önemli bir şeye de ihtiyacım yoktu. Zaten ateşhanedeyim ya. Ha, bu borunun içinden gelerek hemen şey yapabiliyormuş. Bu bölümlerde yıldız sayısını bayağı arttırmışlar ha. Korkak. Hayır. Dur bir kayayım yine şurayı. Kıl payı ölüyordum var ya. Bu da ne? Hı. Dur bir kaydım yine şurayı. Ne kadar da zor. Yine bir kaydım şurayı. Abi tağından tağına atlıyoruz var ya. Dur yine kaydedelim şurayı. Ahahaha. Ya oğlum var ya. Ne biçim ölüyor. Ya abi yine mi? Al lan sana. Dur yine bir kaydedelim şurayı. Hoppa. Yine bir kaydedelim şurayı. Hoppa. Al lan sana. Olmadı. Heh, bu sefer öldürdüm işte. Dur yine kaydedelim şurayı. Hoppa. Dur yine kaydedelim şurayı. Ahahaha. Det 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 tın. Dur yine kaydedelim şurayı. Hop. Ahahaha. Bu şans oyunlarında ne kadar şanslıyım lan.
Geldik diğer bölüme, hadi bakalım. Dur bir yine kaymış şurayı. Ya yine bu ürkütücü müzik mi var ya? İnşallah Tree Zone gibi, İnşallah şu Tree Zone'daki R seviyesi gibi değildir. O çok uğraştırdı beni ya. Lan pis yedi. Abi canımı götürüyor. Akşam buraya yeni yeni böcükler gelmiş. Hayır. Diken olduğunu gördüm neyse ki. Dur bir kaydedeyim yine şurayı. Yukarıda bir şey var mı? Mario dönüp dönüp durmasana. Niye oraya çıktıysam. İhtiyacım yok. Dur yine kaydedeyim şurayı. Aha. Oh ne güzel aldım lan öyle. Hem de hiç kaçamadı da. Pis çakacak seni. Kaçma, gel buraya. Kaçma dedim. Güzel. Checkpoint'i de aldık ama. Benim zaten ekstradan checkpointlerim var ki. <laughs> Kaydetme sistemi yani. Al lan sana. Al lan sana. Pis böcük. Hoppa. Yine bir kaydem şurayı. Bu müzik beni biraz korkutuyor ya. Yani hayır, karanlık bir yerde değil. Boss mu? Geldik boss'a. Hemen kaydetmeli. Lan bu nereden çıktı lan? Lan! Abi herhangi bir borudan çıkıyor. Al lan sana. Abi tağdan tağdan geliyor. Lan oğlum. Abi ne yapıyor? Dur yine kaydedelim şurayı. Bu boss beni bayağı uğraştıracak galiba. Abi bir fare çıktı lan. Pis fare seni. Gel buraya fare. Ya abi. Ya abi. <laughs> O neydi lan öyle? Fare öyle bir hızlı hareket ediyordu ki. Çok güzel. Üçüncü altın paramızı da almış olduk. Evet gençler, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 4. bölümde görüşürüz. Bye bye.